Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul 7. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, Allah'ın Celle Celaluhu'nun Elçisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin metni etkinlik cevapları sayfa 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107. 7. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, Allah'ın Celle Celaluhu'nun Elçisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem metni etkinlik cevapları. 7. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 98'den 107'ye kadar. Soru: Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlikle ilgili özellikleri nelerdir? Açıklayınız. Cevap: Emin kişiliği. Peygamber olmadan önce de insanlar arasında güvenilir bir kişiydi. Doğru sözlülüğü. Söylediği her söz doğruydu ve güvenilirdi. Tebliğ görevi. Allah'tan aldığı vahiyleri eksiksiz olarak insanlara iletmiştir. İnsanlara rehberliği. İyiyi ve güzeli ahlaki davranışlarla insanlara örnek olmuştur. Sabırlılığı. Zorluklarla karşılaştığında sabırlı ve metanetli olmuştur. Adaletli oluşu. Herkese eşit davranmış, adaleti gözetmiştir. 7. Sınıf Din Kültürü Erkad Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 102 cevapları. Soru: Ümmetine karşı merhametli olan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim de çok sevdiğimizi ifade eden bir şiirini yazınız. Cevap: Peygamberimiz, rahmet peygamberi gönlümüzdesin. Gözlerinde huzur, ahlakımız sensin. Sonsuz bir sevgiyle bağlıyız sana. Dualarımız hep senin izinden yana. Sevginle coşar kalbimiz her an. Seni örnek alır yücelir insan. Merhametin ışık yolumuzu aydınlatır. Ey sevgili peygamber, yürekleri ısıtır. Benim insanlara durumum şuna benzer. Adamın biri ateş yakmış. Ateş etrafı aydınlatınca pervaneler, gece kelebekleri ve böcekler ateşe atlamaya başlamışlar. Bu kimse onları kurtarmaya engel olmaya çalıştıkça başa çıkamamış. Kelebekler ve böcekler ateşe atlamaya devam etmişler. Ben de tıpkı o adam gibi kemerinizden tutarak sizi ateşe düşmekten korumaya çalışıyorum. Sizler de ateşe atlıyorsunuz. Buhari Rikak 26. Soru: Yukarıdaki hadisi yorumlayınız. Cevap: Bu hadis Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine duyduğu merhamet ve onları kötü sonuçlardan koruma çabasını ifade eder. İnsanların yanlış yollara sapmasını önlemek için onları uyardığını, doğru yolu göstermeye çalıştığını belirtir. Ancak insanların bir kısmının uyarıları dinlemeyerek kendi zararlarına davranışlarda bulunduğunu vurgular. Peygamberimizin bu benzetmesi ümmeti için taşıdığı büyük sorumluluğu ve sevgiyi yansıtır.
7. Sınıf Din Kültürü Erkad Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 104 Cevapları. Size iki emanet bırakıyorum ki onlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe asla yolunuzu şaşıramazsınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve Resul'ün sünnetidir. Malik bin Enes, Muvatta Kader 3. Soru. Yukarıda geçen hadisten yola çıkarak İslam dininin doğru anlaşılması konusunda Hz. Peygamber'in sünnetinin önemini tartışınız. Cevap. Bu hadis İslam'ın iki temel kaynağını açıkça ortaya koyar. Kur'an-ı Kerim ve Hz. Peygamber'in sünneti. Kur'an Allah'ın emir ve yasaklarını içerirken sünnet bu emirlerin nasıl uygulanacağını gösterir. Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı Müslümanlar için bir rehber niteliğindedir. Sünnet ibadetlerden ahlaka kadar her alanda Müslümanların yolunu aydınlatır ve İslam'ın doğru anlaşılmasını sağlar. Sünnete uymak Kur'an-ı Kerim'ini hayata geçirmek için gereklidir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.